Herkese merhabalar dostlar. Yeni bir videodan merhabalar. Bu videomuzun ana konusu, yeni konumuz ee, şudur. Ee, boş sorular. Hani saçma, sinir bozan sorular. Mesela ee, ne gibi sorular benim sinirimi bozuyor arkadaşlar? Ya okuldan geldin, geldin mi? Ulan hani madem görüyorsun niye soruyorsun? Hadi görüyorsun sorma. Okuldan gelmediysem zaten evin kapısını çalmamış oluyorum ben. Veya hadi mantık sallıyorum, bir işe gidiyorsun. Geldin mi? Yok gelmedim deyince ya abi bu, bu tamam, cevabı vermek dili yoran bir şey değil. Ama ben nerede olduğumu biliyorum zaten. Sen de benim nerede olduğumu biliyorsun. Tahminen en azından biliyorsun. Ya otobüsteyim ya işteyim ya da okula gidiyorsam okuldayım. Daha çıkmamışım. Arayıp niye soruyorsun neredesin? Şey, şey diye. Ee, çıktın mı diye. Yok çıkmadım anasını satayım. Binayı aldım sırtıma, kaplumbağa gibi getiriyorum sana. Yani saçma. Hani gereksiz sorular yani. Şimdi saçma sapan sorular. Yok gelmedim. Kendimi yansıtıyorum mesela. Böyle bir cevabı vermek için de geldin mi? Ulan yok gelmedim. Kendimi zorla bir yerden yansıttım sana. Görüntüm sana konuşuyor. Geldiysem gelmişimdir. Gelmediysem zaten hiç bir şey yok. Gelmediyse zaten hiçbir şey yok. Ne görüntümü görürsün ne sesimi duyarsın. E sesimi duyuyorsun, geldin mi? Ulan gelmedim tabii dersin ondan sonra. Sinirlenip burada desen haklısın yani, şey değil ki. Yok gelmedim dayı. Hani uzaydan kendimi yansıttım teles uzay teleskoplarıyla. Sen benim yansıtılmış görüntümü görüyorsun oradan. Hiç, hiç değilse. Yani neyse dostlar. Ee, benim mesela bu konuda hani gerçek hayatta sinir olduğum iki soru tipi vardı. Geldin mi, neredesin?
İşteysem işteyim, gelmediysem gelmemişimdir. Konu, ilk konumuz buydu. Bir de internet ortamında daha böyle boş, çok merak edilip de sorulmaması gereken sorular var. Mesela çocuk ne zaman olacak veya ne zaman evleneceksin? Hadi evlenmediysen evli misin? Bu bana saçma geliyor dayı. Ya niye diye sor, aslında şu yüzden saçma. İş, işsiz gibi bunu sorup ne, ne yapacaksın? Sen mi hani kadını hani kendi nüfusuna geçireceksin? Evli misin diye sorunca sen mi yani nüfusunu alacaksın ki sen mi evleneceksin? Senin zaten bir karın var, sen evli misin diye niye soruyorsun? Mesela yani bakın tamamıyla da buna bağlı bir şey de değildir. Yani tamamıyla arkadaşlar şart, hani e, mesela çocuk neden yok gibi, çocuk neden doğurmadın? E bunu sormak niye? E, kime hak, kime reva? Allah vermemiştir, olmamıştır oğlum yani. Hani böyle insanlara sinir eden soruları soruyorlar ama arkası, arkalarını döndükten sonra hiç düşünmüyorlar. Yani, yani sosyal medyada da bu kötülük var mesela. Sorulmaması gereken bütün soruları anonimler veya işte isimleri yazmıyor diye <coughs> sorabiliyorlar dostlar. Yani aklına sağlık diyebileceğimiz tipte insanlar şey yapıyorlar. Bu şekilde yapıyorlar işte yani. Her bir de arkadaşlar sosyal medya konusuna girmişken bu dalga geçme olayı üzerine de konuş. Mesela bir insan dalga geçilerek yükseliyorsa zaten o insan düştüğünde de dalga geçilecektir. Hani sallıyorum, ben dalga geçildim. beş milyon abone oldum. E düştüğünde de o beş milyon abone duracak ama e, yük, ama izlenmelerim yirmi bin olacak mesela. elli bin olacak. Örnek. Öyle düşünün.
İşin ötesi odur dostlar. Ya dostlar, hani mesela dalga geçilip de yükselen çok insan oldu YouTube tarafında ama en son o hype düşünce, o olaylar düşünce şey oldu. Çöp, çöp oldu. Ee, hepsi bitti gitti. Rapçisi, normal vlogger'ı bilmem nesi hepsi bitti. Genelde zaten bu şekilde. Ben mesela dostlar birilerinin ifşalanmasını da sevmiyorum. Çünkü adamın bir özel hayatı kalmıyor mesela. Sosyal medyada çalışıyorsa. Adamın evine gidiyorlar, dövüyorlar, vuruyorlar, kesiyorlar. Onu bulamazlarsa annesine babasına zarar veriyorlar. <coughs> Sıkıntı orada. Ya bizde zaten arkadaşlar Türkiye'de şeydir yani bu mü- mükemmel bir durumdur. Rahatsız etmeyin dersin, adam rahatsız eder. Gelmeyin dersin, gelir. Yani o yüzden sıkıntı orada. Genelde sosyal medya ünlülerinin çoğunluğunun durumu bu şekilde. Ben ne diyeyim dostlar? Nasıl anlatayım size? Hani hani sosyal medyada ünlü olup da rahat yaşayan bir adam yoktur bence. Adamın on milyon abonesi var, rahat yaşıyor. Bok rahat yaşıyor. Herkes öyle sanıyor ama değil. Keşke öyle olsa. Muhabbet keşke öyle olsa. Adam şeyle geziniyor. Recep Tayyip Erdoğan gibi. Korumayla geziniyor. O da önemli kişi, o da önemli kişi. Niye olmasın ki yani? Şimdi çoğusu öyle dostlar. Çoğusu. Kendisi tek başına dolanan bir YouTuber göremezsiniz. Çünkü çok hater'ı var. Küfür dedi, bakın. Küfür edilmesi de bir şey yapamaz. Ayrı bir şey de. Dövedebilirler, öldürebilirler. Olan olaylardan kaynaklı. Yani birçoğu mesela Yapılan içerikler de e, YouTube'da yapılan içeriklerden adamın çektiği, hani videoyu çektiği konumu bulup adamı gidip dövecek insanlar var. Yani düşünün. Daha bundan birkaç ay önce Hayra diye bir tane şey e, Brawl Stars YouTuber'ı vardı dostlar. İşte reşit olmayan insan kızlarla sevgililik yapıp ondan sonra şey yaptı. İşin içi. Bunları paylaştı, bilmem ne oldu. Hatta kızın bir tanesi dedi küfür etti. O yüzden eski sevgililerinden bir tanesi dedi küfür etti. O yüzden yani linçlenmesi çok doğru ve haklı bir sebepti. Yani sen hani küfür ediyorsun da dayı karakterin nerede senin diye sormazlar mı? Hani e, bu şekilde karaktersizliktir bu. Sen birinin kızına küfür ediyorsun. Sana uymadı diyerekten, sıkıntı çıkardı diyerekten. Edince affedersin ne olmasını bekliyorsun? Hani herkes seni linçler. Aşağılık bir insan olursun sen o insanların gözünde. Hani asıl olayı odur. Aşağılık bir insan olursun o adamların gözünde. Halen daha devam ediyor, ayrı bir şey de. Şimdi yani dostlar, velhasıl kelam hayatta kötü zamanlar da oluyor ama daha kötüsüne hazırlıklı olmamız lazım. İyi zamanlar da oluyor, daha iyisine de hazırlıklı olmak lazım. Çünkü hayat hep hazırlıklı olmakla geçiyor. Depreme bile hazırlıksızsan bir anda olur ve ölürsün. O bile sıkıntı olur. Ya da yaralı kurtulursun. Hiçbir şekilde hiçbir şekilde öyle yani ben çok yaşarım, ben ölmem diyen bir insan yoktur. Ha varsa o da kendini tövbe haşa Allah sanıyordur yani. Öyle söyleyeyim. Ne bileyim dostlar. Yani görüşmek üzere. Bay bay. Like, yorumlamayı unutmayınız. Ee, bu video otuz Haziran iki bin yirmi beşte kaydedilmiştir. Görüşmek üzere.